Kadınlar için kendini koruma kiti. Aslında ismi öyle geçmiyor ama öyle olduğunu düşünerek aldım. Öyleydi yani. Neyse. Bir tane böyle normal dümdüz pomponlu anahtarlık var. Süs şeklinde satılsın diye. Böyle bir şey var. Şurasında bıçak var. Şunu açıyorsun. Ama bunu buradan nasıl çıkarıyorsun bilmiyorum. Yani bu nasıl oluyor tam olarak emin değilim. Böyle desem hani parmağım gibi bir şey kesemez. Kağıt falan kesiyor desem ne alakalı? Bunu öğreneceğim. Bu var. Bunun da ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Açacak gibi geldi bana hani. Daha denemedim açmayı bir şey ama öyle gözüküyor. Ne? Düdük var. Böyle yani. Sonra bir tane böyle bir şey var. Ben bundan çok istiyordum. Çünkü hani böyle şurada bir pimi var. Çekince viu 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 bağırıyor. Bu bağırmıyor. Şaka. Duyuyor musunuz? Bak daha uzaklaştırdım. Bunun böyle bayağı bağırıyor olması gerekmiyor muydu? Şimdi takıyorsun, susuyor. Şurasında bir düğmesi var. Fener olarak. Bu ne mana? Yani şurada küçük bir bölmesi var da ben buna ne koyabilirim ki? Parmağımı mı? Bu ne mesela? Bu var. İçinde kutusuyla geliyor. Ben bunu da şey sanıyordum. Sprey şekli böyle pıs pıs. Ama öyle değilmiş. Herhalde bunu da kolonya, gül suyu falan taşıyacak. Açılıyor. Yani normal dökmek. Altı. İki tane işe yaramaz. Yedi, sekiz yani. Ses çıkaran şey için. Kitapçığı var. Nereden ne yapabiliyorsun diye gösterdiği. Bir tane de şey, e, arabaya telefon tutucu aldım. elli lira falandı. Aldığım şeyler daha uygundu. Yani beş parça ürün aldım zaten. elli, altmış, yetmiş. Bir şu pahalıydı. Yani üç yüz elli idi bu. Ee, toplamda vergiyle birlikte bin iki yüz yirmi beş lira ödedim. İçeriden de ses geliyor sağ olsunlar.